Çiftçinin durumu farklı mı? Çiftçi ürünü tarlada bırakmak durumunda kaldı. Para etmedi bir taraftan. Bir taraftan mazota, gübreye gelen zam döviz alıp başını gidince çiftçi de öyle baka kaldı arkasından. Yine muhalefet çiftçinin de kapısını çalıyor.
Karaisalı Hacılı köyünde ise çiftçi hidroelektrik santralinden dertli. Santralden su verilmemesi nedeniyle Körkün çayı kurudu. Çiftçi bu çaydan mahsullerini suluyordu. Artık sulayamaz hale geldi.
Ve bize dediler ki e, ya e, üç gün sonra suyu vereceğiz. Ama su üç gün sonra gelmedi.
Körkün çayının kenarındayız. Daha doğrusu adı çay ama maalesef şu anda burada su akmıyor. Sebebi yukarıda bir H E S var. H E S yetkilileri canı isterse buraya suyu açıyor. Eğer istemezse ya da kendilerine ihtiyaç varsa buradaki suyu kapatıyor. Sadece balıklar, canlılar yaşamıyor. Aynı zamanda tarımda kullanılıyor. Aynı zamanda hayvancılıkta bu su kullanılıyor. Üç gündür buradaki köylüler bu suydan mahrum durumdalar.
Benim şu an suyumu kestiler. Biberimin verimi bitti. Ben iki sezon zarar ettim. Benim